Herkese merhaba. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bendeniz Mert Erkal. Bu hafta da sizler için birbirinden ilginç konular derledim. Videonun açıklamalar bölümünde linkini bulabileceğiniz Medium blogumda hepsini detaylı olarak açıklıyorum. Gelin hep birlikte bu haftanın dijital pazarlama notlarına göz atalım.
Backlinko tarafından 1801 Google kullanıcısı ile yapılmış analiz, kullanıcıların Google arama alışkanlıkları hakkında önemli ipuçları veriyor. Örneğin, kullanıcıların %59'u arama oturumları sırasında tek bir sayfayı ziyaret ettiklerini belirtmiş. Sadece %6'sının sorgularına yanıt alabilmek için 4 veya daha fazla sayfayı ziyaret etmesi gerekiyor. Google'da arama yapanların yalnızca %9'u arama sonuçlarının ilk sayfasının en alt bölümüne kadar gidiyor. İngilizce olan bu analizin Türkçe yorumunu okumak isterseniz Çağrı El tarafından yazılmış Google Bireysel Kullanıcı Davranışı Araştırması yazısını okuyabilirsiniz. Daha önce de duyurduğum üzere Google alışveriş reklamları 10 Ağustos tarihi itibariyle Google Türkiye arama sonuçlarında yer almamaya başladı. Peki bu durum e-ticaret sitelerinin SEO metriklerini nasıl etkiledi? Boostroas ekibinden Roman Adamita bu konuyla ilgili kapsamlı bir analiz yapmış. Roman'ın yaptığı bu analizin ilk sonuçları şunlar. Kullanıcılar organik arama sonuçlarını eskisinden daha fazla kullanmaya başlamışlar. Bazı durumlarda oturumlar ve işlemler 1-10 Ağustos'a kıyasla iki katına çıkmış durumda. Kullanıcılar aradıkları ürünü organik arama sonuçlarından da bulabiliyorlar. Ancak spesifik bir ürünü bulmak zorlaşmış durumda. Fiyat karşılaştırma siteleri bu durumdan en karlı çıkacak siteler olarak görünüyorlar. Mayıs 2020'de Google adına Kantar tarafından yürütülen Smart Shopper araştırması, marka, pazarlama ve tüketici stratejilerinin belirlenmesinde yardımcı olmak için pandemi sırasındaki alışveriş davranışlarına ışık tutuyor. E-ticaret ile ilgileniyorsanız bu çalışmanın sonuçlarını okumanızı tavsiye ederim.
Girişim fikrim var ama nereden başlayacağımı bilemiyorum diyenler için Yücel Faruk Şahan şimdiye kadar okuduğu 200'den fazla içeriği farklı kategorilerde paylaştığı bir mobil uygulama geliştirmiş ve uygulamayı geliştirirken izlediği yöntemleri Twitter'dan paylaşmış. Girişimciliğe adım atmak isteyenler ya da girişimini daha iyi hale getirmek isteyenler için değerlendirmelerini tavsiye ederim. WordPress site sahiplerinin sıklıkla kullandıkları resmi AMP eklentisinin 2.0 versiyonu yayımlandı. Bu güncelleme ile pek çok AMP sorunun çözülmesi planlanıyor. Erişilebilirlik, herhangi bir ürünün, servisin, hizmetin, teknolojinin ya da ortamın engelliler ve yaşlılar dahil olmak üzere herkes tarafından ulaşılabilir ve kullanılabilir olmasını ifade etmektedir. Search Engine Journal'de yayımlanmış bu makale, web sitenizi daha erişilebilir hale getirmek için izlemeniz gereken yöntemleri gayet güzel bir şekilde açıklıyor. Holistik SEO uzmanı Koray Tuğberk Gübür, hızlı bir organik trafik artışı sağlayabilmek için kullanıcı deneyiminin, kaliteli yetkin içeriğin ve sayfa yükleme hızı iyileştirmelerinin önemini vurgulayan UniBaby başarı hikayesini Serpstat okuyucular için paylaşmış. Bu önemli başarı hikayesini notlar alarak okumanızı tavsiye ederim. Herhangi bir arama sorgusunu Google sonuçlarına arattığınızda en üst bölümde ilgili arama sorgusunun ülkeler bazında aranma hacimlerini ve trendlerini görmek için Trendstastic Google Chrome eklentisini yükleyebilirsiniz. Müşteri odaklı yaklaşımlarla web sitenizin dönüşüm oranlarını arttırmak istiyorsanız Conversion Rate Experts tarafından yayımlanmış Making Websites Win isimli kitabı okumanızı tavsiye ederim. Kitabın PDF versiyonunu şirketin bültenine abone olarak indirebilirsiniz. Evet, umarım bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımız hakkında bildirim alabilirsiniz. Haftaya pazar, dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.